Gölge etme başka ihsan istemem deyiminin etkileyici hikayesini biliyor musunuz? Peki çeşmeden avucuyla su içen bir çocuk görmek neden insana sinir krizi yaşatır? Bir insan hem evsiz gibi yaşayıp hem de imparatorları bile kendine hayran bırakabilir mi? Belki de bugün ilk defa tanıyacağınız bir filozofun Sinop'ta doğduğunu ve şehrin girişinde 6 metrelik dev bir heykeli olduğunu biliyor musunuz? Felsefe evrenine hoş geldiniz. Bu içerikte döneminin en öne çıkan filozoflarından birini, gururun, sadeliğin, cesaretin, saflığın, zekanın ve gerçek erdemin filozofu Sinoplu Diyojen'i tanıyacağız. Diyojen diğer adıyla Diogenes, milattan önce 412 ila 323 yılları arasında yaşamış Kinik felsefesinin öncüsü, ünlü filozoftur. Sıklıkla Bizans subayı ve imparator olan Roman Diyojen ile karıştırılmaktadır. Sinop'ta doğmuş, Korint'te ölmüştür. Sinoplu Diyojen ve Kinik Diyojen olarak da bilinmektedir. Diyojen, medeniyeti reddetmiş ve medeniyet içerisinde medeniyetten uzak bir şekilde yaşamaya çalışmıştır. Dönemin Yunan kolonisi olan Karadeniz'in Sinop'e, yani bugünkü Sinop'ta doğan Diyojen tarihte de Sinoplu Diyojen olarak anılmaktadır. Babası Sinop'tan sürüldüğü için babasıyla birlikte Atina'ya yerleşmek zorunda kalmıştır. Yaşamının Sinop'ta geçen ilk yılları hakkında babası Hicesias'ın kuyumcu ve sarraf olduğu bilgisi haricinde fazla kaynak yoktur. Babası ve Diyojen'in kalpazanlık ve para tahribatı suçuyla Atina'ya sürgün edildiği bilinmektedir. Diyojen, Atina'da umduğunu bulamamış, babası ile çok sıkıntı çekmiş, sefalet içinde yaşamıştır. Antistenes'i tanımadan önceki hayatı sefalettir. Açlık, rezillik ve korkunç sıkıntılarla ilgili günlerin anıları içindedir. Dostsuz, arkadaşsız ve himayesiz kalan Diyojen farelere imrenecek kadar yokluklar içinde kalmış. Bir gün yiyecek bulmak için koşturan bir fareyi görünce, "Hele bir bak, bu hayvan bile Atinalıların mutfağına girmeyi biliyor da ben onların sofralarına oturamamak talihsizliğindeyim," diye bağırmıştır. Ve o andan itibaren hayvanların yaşamını doğaya daha uygun bularak onların yaşamına özenmiş. Bu arada Antistenes'in doğaya uygun yaşama çağrısını işitmiş ve ona koşmuştur. Atina'da tanıştığı Kinizm öğretisinin kurucusu Antistenes kendi felsefe ve öğretisini Diyojen'e öğretmiştir. Sokrates'ten ders alan Antistenes, Sokrates'in ölümünden sonra kendi okulunun başına geçip gerçek erdemin kişinin kendine egemen olmasına, tutkularından ve öbür insanlara bağımlılıktan kurtulmasına dayanan Kinik felsefesinin kurucularından olmuştur. Diyojen, Antistenes'in doğaya uygun yaşam çağrısına uymuştur. Diyojen bir sürgündü, kötü bir suçla suçlanmış bir adamın oğlu idi, her yerde ve herkes tarafından itilmiş, terzil edilmiş, hakaret ve istihkarla karşılaşmış, sefaletin her çeşidini tatmıştır.
Onda güçlü bir irade, kararlılık ve cesaret vardı. Üstelik çok iyi konuşuyordu, üstün ve pırıl pırıl bir zekaya sahipti. Bütün bunlar Antisen'in bu öğrencisine kendi felsefe ve öğretisini telkin, onu eğitmek için yeterlidir. Özel hayatında fakirlikten başka bir şey yoktu. Çok zaman kirli ve pis elbisesiyle ayrıca köpek derisine benzeyen mantosu ile dolaşır, geceleri heykel diplerinde ve sokak köşelerinde yatardı. Bir keşkülü ve sopası ile birlikte bir fıçıda yaşamaya başlamıştır. Fıçının içinde yaşaması herkesi şaşırtıyor, kendisine sual soranlara da köpek olduğunu söylüyordu. Fıçısından başka bir de çanağı vardı, başka eşya kullanmıyordu. Hatta rivayetlere göre bir gün bir çeşme başında avucu ile su içen bir çocuğu gördüğünde, "Bu çocuk bana fazladan eşyam olduğunu öğretti," diyerek elindeki çanağı da parçalamıştır. Diyojen aşırı gururlu bir insandı ve herkesi küçümserdi. Sıradan insanlardan nefret eder ve hepsini o derece küçük görürdü ki, bir öğle vakti elinde fener, bir adam arıyorum diye bağırarak Atina sokaklarında dolaşmış, böylece Atina'da adam görmediğini anlatmak istemiştir. Her şeye rağmen Atina'da sayılan bir insandı. Krallar bile onun ilmine, zekasına ve kişiliğine hürmet ederlerdi. Aristoteles'in öğrencisi olan Büyük İskender felsefeye meraklı, filozoflara değer veren bir hükümdardır. Korint'e gelen Büyük İskender, Diyojen'i ziyaret etmiş ve bir dileği olup olmadığını sormuştur. Diyojen güneş ile arasında duran İskender'in sorduğu bu soruya, "Gölge etme başka ihsan istemem," yanıtını vermiştir. Verdiği cevabın asıl hali işaret parmağıyla güneşi göstererek "Benden bana veremeyeceğin şeyi esirgeme" şeklindedir. Daha sonraları İskender bu olay üzerine "Ünlü İmparator Büyük İskender olmasaydım Diyojen olmak isterdim" demiştir. Günümüzde dahi kullanılan "gölge etme başka ihsan istemem" deyimi işte buradan gelmektedir ve anlamının derinliği çok etkileyicidir. Diyojen kış günleri çıplak ayaklarla karlar üzerinde dolaşır, donmuş heykelleri kucaklar, vücuduna zulüm ederdi. Platon ona çılgın Sokrates derdi. Servet ve varlık düşmanı idi ve bunların erdeme ters düştüğünü iddia ederdi. Zamanın felsefe okullarına da dokunmaktan çekinmeyen bir tabiata sahipti. Günün hatiplerine zamanın uşakları tabirini uygun görür, Platon'un öğretimine zaman kaybettirme derdi. Egina'ya giderken korsanlar tarafından kaçırılıp Xeniades isminde bir adama satılarak Korint'e geldiği rivayeti yaygın olan Diyojen, Xeniades'in iki oğluna öğretmenlik yapmıştır. Hayatının kalanını yaşadığı Korint'te sokak yaşamını sürdürmediği, erdemli bir bilgine dönüştüğü de rivayet edilmektedir.
Çok güzel konuşan, üstün zekası ile herkesi etkileyebilen bu ünlü Kinik filozof bütün gariplik ve anormal hal ve tavırlarına rağmen saygı görmüştür. Kuduz bir köpeğin ısırması, çiğ ahtapot yeme alışkanlığına bağlı olarak ya da nefesini tutarak intihar ettiği gibi pek çok ölüm sebebi rivayet edilmekle birlikte bugün ölüm nedeni hakkında kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Ölümünden sonra anısına Korintoslular bir köpeğin yaslandığı mermer bir sütun dikmiştir. Türkiye'de de Diyojen'in anısını yaşatmak için 2006 yılında Sinop'un girişine heykeli dikilmiştir. Bir fıçının üzerinde elinde fener ve yanında köpeğiyle birlikte tasvir edilen yaklaşık 6 metrelik mermer Diyojen heykeli, 19 Mayıs Üniversitesi Güzel Sanatlar Bölümü öğretim görevlisi Turan Baş önderliğinde 25 kişilik ekip tarafından 6 ayda hazırlanmıştır. Atina'daki gelenekçiliğe karşı bir tavır alan Diogenes, toplumdaki yapaylıklara ve uzlaşımsal değerlere meydan okumuş ve her tür yerleşik kuralın insanın doğallığına aykırı düştüğüne inandığı için toplumun tüm yerleşik kurallarına karşı çıkmayı, uzlaşımsal ölçü ve inanışların çoğunun boş olduğunu göstermeyi ve insanları yalın ve doğal bir yaşam biçimine çağırmayı amaçlamıştır. Ona göre sade bir yaşam tarzı, sadelikten başka, örgütlenmiş, dolayısıyla uzlaşımsal toplumların görenek ve yasalarını da önemsememek anlamına gelir. Diogenes, doğaya aykırı bir kurum olan ailenin yerini, kadınların ve erkeklerin tek bir eşe bağlı olmadığı, çocukların ise bütün toplumun sorumluluğunda bulunduğu doğal bir durumun alması gerektiğini savunmuştur. Diogenes yoksulluk içinde yaşadığı, halka açık yerlerde yatıp kalktığı ve yiyeceğini dilenerek topladığı halde herkesin aynı şekilde yaşaması gerektiğini savunmamıştır. Onun tek amacı, kişinin en kısıtlı yaşam koşullarında bile mutlu ve bağımsız olabileceğini göstermek olmuştur. Diogenes'in savunduğu yaşam tarzının ilk ilkesi kendine yetmek, yani kişinin mutluluk için gerekli her şeyi kendi içinde taşıyabilmesi ilkesidir. İkinci ilke olan sadelik, kendi başına zararsız olan bazı eylemlerin hiçbir şekilde yapılamayacağını öne süren toplumsal uzlaşımları umursamamak anlamına gelir. Bu ilkeden yola çıkarak yerleşik davranış kalıplarına uymadığı, kendi açısından sade ve doğal, toplumsal değerler açısındansa sefil denebilecek bir yaşam sürdüğü için Diogenes'e kinik denmiştir. Onun üçüncü ilkesi, yozluğu ve kendini beğenmişliği açığa vurmaktan ve insanları yenilenmeye yöneltmekten asla çekinmemek anlamında sözünü sakınmazlıktır. Diogenes'in dördüncü ilkesine göre ahlaki yetkinliğe ancak yöntemli eğitimle, iradenin gücünü sınayan pratik egzersizlerle ulaşmak mümkün olabilir. Günümüzde Diyojen haklılığı üzerinden bu yaşam biçimini benimseyen birçok özel kinik bulunmakta ve muhtaç olduğu kadar toplumla ve dünyayla ilişki kurmaktadır.
Normalde sosyokültürel seviyesi çok yüksek insanlar olup bu tip bir yaşam biçimi benimsemektedirler. Etraflarında olup bitenlerle temaslarını kesen günümüzün kinikleri genellikle yalnız yaşarlar ya da etraflarındakilerden veya yakınlarından bilinçli olarak kendilerini izole ederler. Diyojen, günümüzde onun yaşam biçimine benzer yaşayan insanlar için şekilsel olarak bir yakıştırma haline de gelmiştir. İstifçilik sendromuna şekilsel benzerlikten dolayı bazı felsefe cahilleri Diyojen sendromu da demektedirler. Günümüzde istifçilik ile Diyojen'i ilişkilendirip bir benzetme yapmak çok hatalı, yanlış ve saçma olduğu kadar Diyojen'in haklılığını da ortaya koymaktadır. Toplumun çok büyük bir kesiminin saygınlık, para ve haz peşinde koştuğu bir yaşam biçimini inkar edip tercih etmediğinizde, yüce bir erdem felsefesinin bile çöpçülükle karıştırılması, bu toplumun yargılarının acımasızlığını, ikiyüzlülüğünü ve ötekileştirme potansiyelini ortaya koymaktadır. Binlerce yıl sonra bile birçok insanın kentin karmaşasından, haz düşkünlüğünden, maddiyatçı, yüzeysel ve lümpen yaşam kirliliğinden dolayı şehirlerden kaçıp doğayla bütünleşerek yaşamak istemesi, Diyojen'in ve Antistenes'in haklılığını ortaya koymaktadır. İstemediğimiz halde mevcut mutsuz yaşamlarımızdan kurtulamama gerekçelerimiz bizlerin prangalarıdır. Diyojen ve Antistenes, ahlaksız ve eğitimsiz toplum ile vahşi kapitalizmin prangalarını kendi nezdinde parçalamışlardır. Kinizm, ihtiyaçsızlık felsefesi ve haz karşıtlığı ile ilgili tüm içeriklere kanalımızda ulaşabilirsiniz. Felsefe evrenine abone olmayı unutmayınız. Gelecek içeriklerimizde görüşmek dileğiyle felsefeyle kalınız.